Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Solana yani Sol Coin'in teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız arkadaşlar. Sol'de güncel fiyat şu an için 42 dolar 44 sent seviyesinde seyrediyor dostlar. Ve bizim 42 dolar 25 sent seviyesinde bir direnç bölgemiz bulunuyor. Şu an için aldığı tepkiyle birlikte direnç bölgesi üzerinde seyrediyor. Yükselişin devam edebilmesi için öncelikle bu direnç bölgesi üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ki gelecek kapanışla birlikte 45 dolar potansiyel hedef. Üst Bollinger bandı günlük bazda yönünü yukarı yönüne çevirmiş durumda ve 46 dolar 24 sent seviyesinde şu an için dostlar gayet olumlu görünen bir durum var. Fakat BTC tarafını da her zaman için göz önünde bulundurmamız gerekiyor bizim dostlar. Neden? BTC'de gelebilecek bir geri çekilme Solana'yı da olsun, diğer altcoin'leri de olsun aşağıya çeker dostlar. Bunu söylemiş olalım. Onun dışında arkadaşlar aşağı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken destek seviyeleri 42.25 şu anda zaten deneniyor. 41 dolar 36 sent seviyesi. Dün bu seviyeden tepki alınmış. Mesela bakın arkadaşlar, önemli destek, altına gelecek kapanış orta Bollinger bandını getirir günlükte 39 dolar 40 sent seviyesi. 39.40 aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirirse dostlar, şurayı bir ara destek olarak almış ancak sağlam bir destek noktası mıdır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakayım arkadaşlarım. Aynen, sağlam sayılabilecek bir destek noktasıdır. Orta Bollinger bandı aşağı yönlü bir hareketinde 34 dolar 82 sent seviyesi. Buradan zaten öncesinde bir tepki alınmış ki tepki alınması gayet normal. Şurada direnç görevi görmüş. Şurada direnç görevi görmüş. Direnç görevi gören yer haliyle güzel de bir destek görevi görüyor dostlar. Altına kırması durumunda da alt Bollinger bandı potansiyel hedef 32 dolar 56 sent seviyesi. Eğer lakin şahsen Sol tekrar 33-34 dolar seviyelerine bir geri çekilme yaşarsa maliyetlenmek için gerçekten en uygun seviyeler olduğunu sizlere söyleyebilirim. 25, 26, 27 dolardayken de zaten 28 dolardayken de 30 dolardayken de biz Sol videosu çektik ve maliyetlenmek için ne kadar uygun seviyelerde olduğunu söylemiştik. Yine tekrar ediyorum, işte şu seviye aralığına bir geri çekilme yaşanırsa 35 ile 32,5 arasında bir geri çekilme yaşanırsa buradan da gönül rahatlığı ile maliyetlenme yapabilirsiniz dostlar. Şu seviyeden ben Sol maliyetlenmem.
Beklerim, 45'i kırar, üzerinde tutunur, alırım, hiç sıkıntı yok. Ancak kıramaz ve 42.25 altında da bir kapanış gerçekleştirirse takip ederim. 35'ten, 34'ten, 33'ten alım yapmaya çalışırım dostlar. Kısa vadede bu şekilde, orta uzun vadede yükseliş beklentimiz zaten has safhalarda minimum 1000-1500 dolara kadar bir yükseliş bekliyoruz biz Solana tarafında. Onun dışında dostlar söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.